Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İbn Fadlan Seyahatnamesi'nden alıntılar okuyacağım. Kısaca bilgi vermem gerekirse İbn Fadlan 10. yüzyıl başlarında Abbasi Halifesi Muktedir'in divanında bulunan insanlardandır ve katiptir. Bu seyahatnamede 10. yüzyıldaki Türklerin tarihi hakkında en canlı ve sağlam bilgileri verdiğine inanılmaktadır. İbn Fadlan ve diğer bazı kaynakların anlattıklarına göre 912 yılı civarında bugünkü Kazan şehrinin kuzeyinde bulunan Volga Etil Bulgarları hükümdarı İlteber Almış Şilki Müslümanlığı kabul etmiştir. Bu sırada Bulgarlar Yahudi Hazarlara haraç vermektedirler ve bunların baskısı altındadırlar. İlteber almış Hazar baskısına karşı halifenin desteğini sağlamak istiyordur ve bunun için kendi ülkesine bir kale yapılması için halifeden para istemiştir. Halife Muktedir de Bulgarlara bir heyet gönderiyor. Bu heyetin içerisinde İbn Fadlan da var. İbn Fadlan da bu yaptığı yolculuk sırasında gördüklerini, duyduklarını, daha çok Türklere ait, Türk kabilelere ilişkin şahit olduklarını yazıyor. Hatta yaptığı yolculukla ilgili şöyle bir harita da var. Bulgarlar en son nokta. Dönüşüyle ilgili bilgi vermiyor. Gidiş yoluyla ilgili bilgi veriyor ve bu yolculuğun ne kadar sürdüğü ya da Bulgarların bulunduğu bölgenin ne kadar yaşadığına ilişkin net bir bilgi yok elimizde. Size kitabın sonundan birazcık başlamış oldum ama bir başlangıç kısmı okuyayım. Tam olarak neden gönderildiğini, neden orada olduğuna ilişkin de bilgimiz olsun. Bulgar hükümdarının oğlu Hazar Hakanı yanında rehin tutulur. Hazar Hakanı, Bulgar hükümdarının güzel bir kızı olduğunu duymuş, onu istemiş. Hükümdar bu isteği geri çevirmiş. Hakan kendi Yahudi, kız Müslüman olduğu halde onu zorla almış. Kız onun yanındayken ölmüş. Bu sefer hükümdarın başka bir kızını istemiş. Hükümdar bunu duyunca Hakan'ın kızını önceki kardeşi gibi gasp etmesinden korkmuş. Eskil hükümdarı ile evlendirmiş. Bulgar hükümdarına halifeye mektup yazmaya, bir kale yaptırmak için para istemeye sevk eden işte budur. İbn Fadlan der ki, bir gün hükümdara sordum. Ülken geniş, malın çok, vergilerin fazla. Niçin halifeden bir kale yapmak için önemsiz miktarda para istedin dedim. O da, İslam sultanlarının devletlerinin parlak, mallarının helalinden elde edildiğini gördüm. İşte bu sebepten para istedim. Eğer kendi mallarımla gümüşten veya altından bir kale yapmak istesem yaparım. Halifenin parasından uğur gelmesini beklediğim için bahsedilen parayı istedim dedi. Yani burada da halifenin parasına uğur gelmesinden sebeple istediğini belirse de aslında halifenin desteğini istiyor.
Şimdi biraz başa dönelim. Yavaş yavaş neler görmüş, nelere şahit olmuş onları okuyalım. Örneğin Oğuzlardan bahsederken şunu söylüyor. Bir gün onlardan bir adamın evine çadıra yani indik. Adamın karısı da bizimle oturdu. Bizimle konuşurken cinsi organını açtı ve kaşıdı. Biz görüyorduk. Yüzlerimizi kapadık. Estağfirullah dedik. Kocası güldü. Tercümana, onlara söyle sizin yanınızda onu açıyor. Siz görüyor ve onu koruyorsunuz. Ona bir şey olmuyor. Bu onu kapatıp da başkalarına müsaade etmesinden daha iyidir dedi. Zina diye bir şey bilmezler. Birinde böyle bir şey görürlerse onu iki parçaya bölerler. Ağaçların dallarını bir yere getirip failin ellerini ayaklarını ağaca bağlarlar. Sonra o dalları serbest bırakırlar. Adam ikiye ayrılır. Yine Oğuzlardan devam ediyoruz. Bir Müslüman onların yanından ayrılmak isterse develerinden, hayvanlarından biri yolculuk edemez hale gelmişse veya bir şeye ihtiyacı olursa çok yorulan hayvanını arkadaşı Türk'ün yanına bırakır. İhtiyacı olan hayvan ve malı ondan alır, yoluna devam eder. Gittiği yerden dönünce aldığı develeri, hayvanları, eşyayı geri verir. Aynı şekilde Türk'ün yurdundan bilmediği bir insan geçse ona ben senin misafirinim, develerinden, hayvanlarından, malından şu kadar ihtiyacım var dese Türk ona istediğini verir. Burada şeyden bahsediyor aslında. Türk'ün misafirseverliğinden, güvenilirliğinden vesaire bahsediyor. Devamında ise şunu diyor yani. Şu da Türk'ün bir geleneğidir. Cürcaniye'ye gelince misafirini sorar, onun evine iner, dönünceye kadar evinde kalır. Türk, Müslüman arkadaşının evinde ölürse ve bu Müslümanın bulunduğu kafile onların ülkesinden geçerse Müslümanı öldürürler. Onu sen yanında alıkoyup öldürdün, sen alıkoymasaydın ölmezdi derler. Aynı şekilde arkadaşı Türk'e şarap içirir. Türk sarhoş halde damdan düşer ölürse şarap içiren arkadaşını öldürürler. Kafile onu bulamazsa kafile reisini öldürürler. İlginç. Şimdi devam edelim. Başkırtlardan bahsediyor. Bu bana ilginç gelmişti. Onlardan her biri erkeklik uzvu büyüklüğünde aynı şekilde bir ağaç yontup üzerine asar. Sefere çıkmak isterse veya bir düşmanla karşılaşırsa ona secde eder. Ey Rabbim, bana şöyle şöyle yap der. Tercümana sordum. Bu meseleyi içlerinden birine sor. Niçin onu Rab kabul ediyorlar dedim. Adam cevaben ben onun bir benzerinden çıktım. Ondan başka beni yaratan tanımıyorum dedi. Burada dipnotu okuduğumuzda şunu söylüyor. Eski kavimlerde erkeklik uzvuna tapma yaygındır. Arkeolojik kazılarda çok sayıda örneği görülür. Bu da ilgimi çekmişti. Devamında çok zeki bulunduğu için, zeki şevval olduğu için Türklerin Rablerine hizmet etmesi için kurban edilen bir kişiden bahsediliyor. Şimdi o alıntıyı okuyacağım. Sintli, İndüs Vadisi'nden bir adam Bulgar ülkesine geldi. Bir müddet hükümdarın hizmetinde çalıştı. Cevval zeki bir kişiydi. Yerli halktan bir grup ticaret yapmak için sefere çıkmak istediler. Sintli, hükümdardan izin alarak onlarla gitmek istedi. Israr edince hükümdar izin verdi.
Tüccarlarla bir gemide yola çıktı. Onlar Sintli'yi hareketli, zeki gördüler. Aralarında konuşup, bu adam Rabbimize hizmet etmeye çok uygun, onu Rabbimize gönderelim dediler. Yolda giderken bir ormandan geçtiler. Sintli'yi gemiden çıkarıp boynuna bir ip bağladılar. Yüksek bir ağacın başına bağlayıp gittiler. Başka bir kısma geçiyorum. Onlar yolda yürürken içlerinden biri üzerinde silah bulunurken işerse üzerindeki silahı, elbiseyi yağmalarlar. Adetleri böyledir. Silahını üzerinden alıp bir kıyıya kor, sonra işerse bir şey yapmazlar. Başka bir alıntı. Erkekler, kadınlar nehre iner, hep beraber çıplak yıkanırlar. Birbirlerinden kaçmazlar. Bununla beraber asla zina etmezler. Aralarından zina eden birini kim olursa olsun 4 kazık çakıp kollarından ve bacaklarından bu kazıklara bağlarlar. Balta ile onu baştan aşağı ikiye bölerler. Zina eden kadın ve erkeğin parçalarından her birini bir ağaca asarlar. Yüzerken kadınların erkeklerden gizlenmesi için çok uğraştım. Fakat başaramadım. Hırsızı da zina yapan kişi gibi öldürürler. Benim bu kitaptan yapacağım alıntı bu kadar arkadaşlar. Zaten sizin merakınızı cezbetmek için küçük küçük alıntılar yapıyorum. Çok güzel, yani Türkler hakkında çok güzel bilgiler var. Ancak içerisinde bazı kulaktan dolma bilgiler de yer alıyor. Bazen çok abarttığı yerler de oluyor. Bunları dipnotta görüyorsunuz. Bazen mesela Ruslarla karşılaştım diyor ama aslında o dönemki Vikinglerle karşılaşmış ve onların ölü gömme ritüelleri hakkında da çok güzel bilgiler vermiş. Zaten ince bir kitap. Şu kadarlık bir kitap ama içerisinde çok fazla bilgi mevcut. Ön sözüyle birlikte mutlaka okuyun. Tavsiye ederim. İyi günler.